Merhaba arkadaşlar, ben Uğur Özkul. Bugün de farklı bir Hounds serisiyle karşınızdayım. Daha önce içeri sızma ve Bangkok'a ele geçirme görevlerini yapmıştık. Bugün de farklı bir video yapacağım, farklı bir bölüm ve farklı bir görev yapacağız. Bakacağım. Daha önce araştırmadım. Hangi şeye nereye gireceğimi bilmiyorum. Ama neresi denk gelirse oraya gireceğim. Sizin için de değişiklik olsun, bizim için de değişiklik olsun. Daha önce oynamadığım bir bölüme girmek lazım. Ve atma riskleri de var. Hadi bugün devriye görevine girelim. Sizin için. Normalde devriye görevi benim görevim yok. Ama sizin için giriyorum. Evet, şanslısınız. Arkadaşlar bir anda başlattı. Hadi bakalım.
Pekala, işte burası devriye bölgesi. Telsiz ekipmanını kontrol edin. Merkez, duyuyor musun?
Evet, dinliyorum. Şu anda iletişim hattı temiz.
Yolun ortasında bir ceset var. Ama mültecilerden hiçbir iz yok. Şarjör bu bir virüslü. Mülteci kampının dibinde virüslüler ne geziyor? Pekala, vericiyi çalıştır. Kirlilik izi görüyorum fakat mültecilerden bir iz yok. Bu iyi işaret değil. Lanet olsun, biliyordum, bunu biliyordum. Burada bir sürü virüslü var. Burası tamamen enfekte olmuş.
Anladım. Lütfen dikkatli olun. CFA'yı uyarmam gerekiyor. Yani bu durumda mülteciler...
Onlarla karşılaşınca işlerini bitirmeliyiz. Bölgeyi temizlemeye hazır olun.
Tamam, anladım.
Burası Bravo! Burası Bravo! Şu şeyler etrafımızı sardı. Etrafımız sarıldı. Onlar her yerde. Geride kalın! Geride kalın! Koruma ateşi! Çıkın buradan! Çıkın buradan!
CF, CF, burası Alfa. Düşmanlarla karşılaştık. CF, beni duyuyor musun? Beklenmedik düşmanlarla karşılaştık. Acil dönüş için yardım talep ediyoruz. Tekrar ediyorum. Acil dönüş için yardım talep ediyoruz.
O bölge tamamen mahvolmuş. Kendinize gelin artık. Bu basit bir devriye görevi değil. Görünüşe göre tamamız. Şu binaya doğru ilerleyelim. Cephane kutusu kuruldu.
Evet, ben bir numarayım.
Evet, durum gittikçe daha da kötü bir hal alıyor. Şarjör değiştiriyorum. Hayatta kalanlar karantinadayken virüs kapmış. Boş ver onları, mermi harcama. Dozalarını bulduk, burası tamam. Ne kadar güçlü olduklarını bilmiyorum. Ama böyle devam ederse aşılanmamış sivilleri kurtarmamız mümkün olmayacak.
Virüs çok hızlı yayılıyor. Görünüşe göre Filipinler artık pek güvenli değil.
Evet, devriyeyi boş verin şimdi. Buradan hemen çıkmamız gerek. Vericiyi çalıştırmayı unutmayın, tamam mı?
Alıcıyı etkinleştiriyorum.
Çabuk. Şarjör değiştiriyorum. Bomba atıyorum. Bomba atıyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Çok uzaklaştık.
Şarjör değiştiriyorum.
Burada toplanalım.
Bu da ne? Yol kapanmış. Şu kutuyu yola itin. Kalanlar koruma ateşi açsınlar.
Uzaklaşma. Birlikte hareket etmeliyiz. Tam karşıda bir benzin istasyonu var. Burası son bölge.
Şarjör değiştiriyorum. Cephane kutusu kuruldu.
Benzin istasyonundaki vericiyi çalıştırın.
Alıcıyı etkinleştiriyorum.
Geliyorlar. Merkez duyuyor musun? Geliyorlar. Destek gönderebilir misin?
Hemen değil ama çok yakında başka bir CFA keşif birliği orada olacak.
O zamana kadar ayakta kalmalıyız. Görünüşe göre burası kalabalıklaşacak. Dikkatli olun, anlaşıldı mı? Nereden gelecekleri belli olmuyor. Arkanızı kollamayı unutmayın.
Burası CFA. AAC, bizi duyabiliyor musunuz? Şu anda yoldayız. Lütfen kendinize dikkat edin.
Araçlara dikkat edin. Önünüzde patlarsa yaşamak için pek şansınız olmaz.
Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum.
Cephane kutusu kuruldu. Şarjör değiştiriyorum.
Benzin istasyonundayız.
Şarjör değiştiriyorum.
AAC sizi görüyoruz. Herkes iyi mi?
Tamamdır. CFA sonunda geldi. Evet, etraf temiz. Ama bir an önce buradan çıkmamız gerekiyor. Çünkü kesinlikle güvenli değil. Merkez, bu bölge artık temiz. Diğerlerinin durumu nedir?
CFA Bravo timiyle iletişim koptu. Ve Alfa timi bir sürü kayıp verse de dönmeyi başardı.
Evet, görünüşe göre sonraki görevimiz belli oldu.